Güzel bir etkinlik sorusu. Bu parçayla ilgili aşağıda verilenler doğru ise de yanlış ise Y yazınız diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Prens güzel prensesin şaşkın bakışları arasında konuşmaya başlamış. Kötü kalpli bir peri bana büyü yaparak kimsenin sevemeyeceği çirkinlikte bir yaratık haline getirmişti. Beni seven, benimle evlenmek isteyen biri olmasaydı ömrümün sonuna kadar çirkin bir canavar olacaktım demiş. Yakışıklı prens güzel prensesi yanına alıp şatoya gitmiş. Güzel prenses şatoya geldiğinde rüyasında gördüğü iyi kalpli periyi karşısında görünce çok şaşırmış. Babası da oradaymış. Güzel prensesin mutluluğu katlanmış. İyi kalpli peri, güzel prenses hiçbir cesaret ödülsüz kalmaz demiştim. İyi kalbinin ve cesaretinin mükafatını aldın demiş. İyi kalpli peri sihrini yapmış ve herkes kendini prensin ülkesindeki sarayda bulmuş. Kral prens ile güzel prensesi görünce çok mutlu olmuş. Çok geçmeden prens ve güzel prenses büyük bir şölenle evlenmiş. Düğünleri 40 gün 40 gece sürmüş. Dünyanın en güzel, en mutlu çifti olmuşlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Parçada masalın döşeme bölümünden alınmıştır. Yanlış. Döşeme bölümünden olsaydı tekerlemeyle başlamalıydı. Buna yanlış diyoruz. Parçada öyküleyici anlatıma başvurulmuştur. Hikaye eder gibi bir olay anlattı bana. Dolayısıyla bu doğru. Parçada olağanüstü olaylara yer verilmemiştir. Yanlış arkadaşlar. Olağanüstü olaylar var. Çünkü mesela çirkinlikte bir yaratık haline gelmesi değil mi? Ondan sonra dolayısıyla şöyle yanlış diyeceğiz. Parçada öğrenilen geçmiş zaman kipi mişli geçmiş zaman kullanılmıştır. Doğru. Parçada betimleyici ögelerden yararlanılmıştır. Evet. Ne yapıyor? Orayı gözümüzün önüne getiriyor arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz buna da? Gördüğünüz üzere doğru diyoruz. 5'te doğru. Devam edelim. Parçada iyiler mükafatını almıştır. Evet, zaten demiş ya iyi kalbinin mükafatını yani ödülünü aldın şurada gördüğünüz gibi iyi kalbinin ve cesaretinin doğru. Parça manzum olarak yazılmıştır. Yanlış. Manzum ne demek? Yani şiir şeklinde demek istiyor ama parça arkadaşlar mensur olarak yazıldı. Mensur ne demek? Mensur eşittir düz yazı demek. Dolayısıyla bu yanlış olacak. Parçada milli ve manevi, milli ve dini motiflere yer verilmemiştir. Doğru, masallarda milli ve dini motifler yok. Parça didaktik öğretici bir nitelik taşımaktadır. Doğru. Parçada halktan kişilere yer verilmiştir. Yanlış, masallarda biraz daha olağanüstü kişiler olur. Zaten burada da prens, prenses gördüğünüz gibi. Parçada tekerlemeden sonra olay ve dilek bölümlerine yer verilmiştir.
Şimdi bu yanlış. Var mı tekerleme? Yok. Yanlış. Parçada anlatılanlar tamamıyla hayal ürünüdür. Doğru. Masallar hayal ürünü. Parçada inandırıcılık kaygısı ön plana çıkmakta. Yanlış arkadaşlar. İnandırıcılık kaygısı olmaz masalda. Parçada yalın bir dil ve anlatım söz konusudur. Bu doğru. Yani sade dil. Parça masalın dilek bölümünden alınmıştır. Şimdi bunun doğru olduğunu nasıl anlayacağız? Çünkü dünyanın en güzel, en mutlu çifti olmuşlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine ifadesi dilek bölümünde geçer zaten. Dolayısıyla bu da bizim için doğru. Parçada yer ve zaman kavramları net olarak bellidir. Yanlış arkadaşlar. Yer ve zaman belli değil. Parçada anlatım kısa ve yoğundur. Doğru. Parça anlatmaya bağlı metin türüne özgü nitelikler taşımakta. Evet, çünkü bana bir olay anlattı. Parçada bir olay örgüsü söz konusudur. Doğru. Parça masalın düğün bölümünden alınmıştır. Yanlış, dilek bölümünden alınmış. Cevaplarım bu şekilde olur.